Bak Çağla neden yalan söyledi bilmiyorum ama hepsi oradaydı Aylin. Savaş, Meltem, Levent hepsi oradaydı.
Sevgilin görmemiş işte.
Ya Çağla benim sevgilim falan değil.
Öyle mi? Meltem mikrofonu alıp aşkınızı ilan ettiğinde inkar etmedin ama.
İnkar etmeme fırsat mı bıraktın Aylin? Atlı koşturuyormuş gibi çıkıp gittim mekandan.
Peşimden gelseydin o zaman.
Geldim Aylin, geldim. Peşinden koştum ama yetişemedim. Ya niye inanmıyorsun bana? Bu kadar mı zor? Ben bir şey diyeyim, sen de ona inan. Yoruldum artık. Olmaz değil mi? Tilkiye inanmak bu dünyadaki en zor şey çünkü. Aylin inanmaz. Tilki bir tarafını da yırtsa Aylin ona değil başkasına inanır.
Yalnız gece bir duvar gibi, bir bilmece gerçek içinde. Sessiz sedasız uyanıyor, anlamıyor içimdeki hislerden. Yine mi hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine mi seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden.
Yalnız gece bir duvar gibi, bir bilmece, gel çık içinden. Sessiz sedasız uyanıyor, anlamıyor içimdeki hislerden. Yine bir hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine bir seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden. Yine bir hazan vakti geliyor gizliden, sessizce vuruyor diplerden. Yine bir seher vakti geliyor inceden, tek tek sırlar çıkıyor içinden.
Nereye?
Sen daha uyumadın mı? Benim yukarıda biraz sıkıldım da çıkıp hava alayım dedim.
Ben de gelebilir miyim?
Tamam, gel.
Ben sana inanıyorum Tilki. Kim ne derse desin. Çağla Park'ta Savaş'ı görmedim dediyse tamam. Umurumda bile değil. Sen görmüşsün ya. O benim için yeterli. Senin peşinden geldim Aylin diyorsan gelmişsindir. Seni aradım Aylin diyorsan aramışsındır. Yani Savaş'a güvenme diyorsan da Savaş kesin bir iş çevirmiştir. Ben artık hep sana inanacağım.
Sağ ol.
Barıştık mı?
Küs müydük?
Sen bana inanmadan uyumayacağım demiştin. Hadi yat artık, çok yorgun görünüyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Ne yani, gidip yatayım diye numaradan inandın mı diyorsun?
Hayır tabii ki. Sadece yorgunluktan ölme diye söylüyorum.
Hiç heveslenme. Öyle kolay kolay ölmeye niyetim yok.
Tamam sus. Allah korusun.
Aylin. Söz veriyorum. Bize bu oyunu oynayanı bulacağım. Eğer Savaş bu işin içindeyse sana bunu ispat edeceğim. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.